Şimdi merhabalar. Bugün Vespa G T S üç yüzün e, egzozunu, orijinal egzozunu Birol abiyle beraber e, Akrapoviç egzoz olarak değiştireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane vidası var burada. E, üstte iki tane, altta bir tane. Bir de bir kelepçesi var ön tarafta. Onları söküp Birol abiyle beraber takacağız. Evet. Evet, bu şekilde. Birol abi. Ağır mı?
Tahmin ediyorum sekiz kilo kadar var. yedi, yedi kilo var. altı yedi kilo var.
yedi sekiz kilo. Peki aldığımız şeyden hafif mi, ağır mı?
Tahminim tabii bu. Bunu bir bakayım ağırlığına.
Yani şeylerde, videolar
Aldığımız egzoz daha hafif.
daha hafif.
Yaklaşık iki üç kilo daha hafif. iki kilo daha hafif. Bu da Akrapovic'imiz.
Evet.
Vespa e, üç yüz için özel üretilmiş, Akrapoviç'in özel ürettiği egzoz.
Evet.
Bunu da bu şekilde buraya yerleştireceğiz. Tabi arada bir e, borusu var. Onu falan takarken yine beraber olacağız.
Evet. Tamam. Tamam, teşekkürler abi. Şimdi egzozumuzu çıkarttık, stok egzozu. Akrapoviç taktık. Birola.
Yaylarını taktık.
Evet. Yayları.
Kafada boğazda bir kelebek civatası var, onu taktık.
Evet.
Eskisinden bir civata eksik, eskisinde burada da vidası var, bunda yok. Alt üst iki vidası var bunda.
Evet. Evet. Alttaki alttaki biraz problem oldu. Şuradan göstereyim.
Hmm.
Hani bu dengeleri tam, evet, o delikleri de biraz genişletip takacağız.
Akrapoviç delikleri tam dengeli ayarlamamış. Onu da halledeceğiz yani.
Şimdi Birol abi çalıştıracak.
Yeni haliyle nasıl yapalım? Bu da akrepli hali.
Evet. Güzel bence.
Nasıl, eskisinden güzel değil mi?
Bence güzel.
Ki kaldı ki bunu e, Akrapoviç bu egzozu bu makineye göre üretmiş. Burada e, boğazı var. Bunu kademe kademe çıkartıp sesini alçaltıp yükseltebiliyorsun.
Evet.
Daha fazla ses çıkartmasını sağlayabiliyorsun.
Yeterli ama.
Bu makineye bu yeterli yani.
Yeterli. Tamam, eline sağlık Birol abi.
Eyvallah.
Gayet güzel oldu bence. Tokta.
Duruş olarak eskisinden güzel duruyor.
Bence de.
Orijinalinden daha yakışıklı.
Aynen. Eline sağlık Birol abi. Teşekkür ederiz.